Prenses mi Prenses.
Da olmaz ben niye? O kadar da olmaz.
Ha niye orada mı niye?
Burada değil de o duyar beni.
Hı.
Ev mev isteme günahtır ha.
E tabii canım, ev olur mu daha mübarek ya?
Olmaz. Niye? Bak hoca diyor, ben demiyorum. Olur mu hocam?
Ev olmaz kardeşim.
Olmaz.
Affedersin şey mi alıyoruz kardeşim?
Hoca diyor.
Kralın kızını mı alıyoruz daha mübarek ya?
Tabii canım. Haklı. Niye de zaten istemez ya.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Ama şey yapabilirsin mesela, Nia'yı Umre'ye götürebilirsin. Hacca belki ileride de.
Hocam o benim boynumun borcudur hocam.
Aynen aynen.
O benim boynumun borcudur.
Aynen. Allah kardeşim var ya gerçekten mutlu, huzurlu, mesut, bahtiyar, ağız tadıyla güzel bir yuva nasip etsin ya Rabbi.
Vallahi. Hocam. Allah razı olsun hocam.
Şu an dinleyen, izleyen bütün kardeşlerimize ya Rabbi, bütün evlenmek isteyen kardeşlerimize mutlu, huzurlu, güzel yüz güleçliğiyle beraber maddi manevi genişlikler içerisinde güzel bir yuva nasip et ya Rabbi.
Darısı amin. Amin.
Amin. Teşekkür ederim.
Yemin ediyorum hocamın ağzından bal damlıyor ya.
Allah'ım nazarlardan gözlerden muhafaza eylesin. Ha bak sana bir şey öğreteyim.
Allah razı.
Peygamberimiz buyurdu ki bir erkek akşam işten vesaire veya bir yere gitti, eve gelirken kapıdan içeriye girerken Esselamu Aleyküm diyerek girerse o gece diyor karı koca kavga etmekten emin olurlar. Ve Allah emri ile o gece şeytanlar o kişinin evinde barınamazlar. Derler ki eyvah, bize bu gece bu evde barınmak haramdır. Hadis bu ha. O gece karı koca kavga etmekten emin olurlar.
Yani eve girdiğimizde mesela ben akşam işten geldim. Eşime desem ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, o gece biz kavga etmeyecek miyiz?
Ha kapıdan girerken yani ben bunu denedim, bir tecrübe sabit.